Herkese hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. Özal Durdu. Yeni bir videomuzla karşınızdayız. Bugün dolu dolu bir kutumuz var. Kampçılar için Everton marka bir adet güneş paneli, bir adet cihazın kendisi, iki adet de led aydınlatma ışığına sahip ve radyo sistemine sahip bir ürün. Ürünün şurada bir adet solar panel şeyi mevcut. 3 wattlıkmış. Bataryası ise 4 volt 800 miliampermiş. Lityum batarya mıdır değil midir bilmiyorum. 2 adet 3 wattlık led ampulleri mevcut. Şurada da radyosu filan yazıyor efendim. Burada işte USB'si. Şurada da şarj giriş şeyi muhtemelen Nokia'nın şeylerinden giriş şeyleri falan mevcut. Şurada da 6 volt 1 amperlik bir şeylerinden bahsediyor. USB diyor, 5 volt 5 amperlik falan diyor. Evet, Everton marka cihazımızı bir açalım bakalım. Kutusunda bakalım neler neler bizleri karşılıyor görelim. Bunlar kampçılar için çok güzel, çok ideal. Bakın led ışıklar mevcut. Bir tane de burada var arkadaşlar. Bir tane orada, bir tane. Bu ürün açılmış galiba daha önceden, o yüzden içindeki diğer poşet çıkmadı. Şurada arkadaşlar bir adet adaptör çıktı. Adaptör kaç voltmuş? 6 volt 1 amperlik adaptöre sahip. Böyle de bir adaptör çıktı. Şurada bakalım ne varmış ne yokmuş diyeceğim. Şurada arkadaşlar. Neyse, ürünü kendisini ben çıkarayım. Arkadaşlar bir saniye beklettireceğim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bunun içinde muhtemelen lityum pil yoktur da muhtemelen içinde akü vardır. Akü muhabbeti dediğimizde şu aküden arkadaşlar. Muhtemelen şu 4 volt, hatta bu da aynı 4 volt 6 amperlik ama o 4 volt 800 mil amperlik. Muhtemelen şu tarzda bir akü vardır. Çünkü ağırlığından az çok anlaşılabiliyor ama bakacağız bakalım. Gerekirse içinde sökeceğim. Burada da bir adet arkadaşlar güneş paneli mevcut. Bu güneş panelinden bende bir tane daha var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Bu ürünü kendisine ait. İşte üründen çıkan bir adet muhtemelen kullanma kılavuzu tarzında bir şey. Burada aynı kullanma kılavuzu tarzında şeyler var. Burada da işte kampta olduğunuz zaman USB şarj girişi, diğer farklı girişlerden bir tane Nokia girişi, bir tane eski tarz şeylerden koymuşlar. Asıl ürünümüzün kendisi burada arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü açıyoruz.
Evet. Markası dediğimiz gibi Everton. Zaten cihazın üzerinde de sarı olarak geçiyor. Bu da sarı. Kutusunu bir kenara bırakalım ve cihazımızı kendisine bir bakalım. Küçük, hafif tasarruflu tasarım var. Muhtemelen dediğim gibi arkadaşlar bunun içinde lityum pil diye geçiyor ama lityum pil değildir de lityum pil yerine dediğimiz gibi şu muhtemelen şu aküden mevcut zaten. Bakacağız yine de emin olmak için. Gerekirse ben bir içini açıp bakacağım, bakayım onun doğru mudur, ama muhtemelen böyle olsa bu ya diktir. Bunun içindeki akü boyutuna bir bakayım. Ya bu şekildedir akü, kalıbı büyük, ya da bu şekilde de olabilir, bilmiyorum ama bunun içini sökersem ki sökeceğim zaten, alttan sökülüyormuş. Onun içine bakacağız. Ama muhtemelen şu aküden çıkacaktır içinde. Eğer lityum pil çıkmazsa muhtemelen ondan çıkacaktır. Bakacağız arkadaşlar. Bir açayım bakalım cihazı. Şu an arkadaşlar yeşil ışığı yandı. Şu üst tarafı bir açayım. Oo, sesi de bayağı varmış ha. Muhtemelen hoparlörler var içinde tabi. Ha, doğru, hoparlör de var. Çünkü bu radyolu bir sistem olduğu için. FM'e bir alayım şunu. Dijital zaten. Şu an Bluetooth modelinde. Bakalım FM alabilecek miyiz? FM yani. Bastık ama şu an
FM mode.
Şu an radyoya geçti. Muhtemelen şu dijital olduğu için muhtemelen bununla kendi aslında otomatik kanallar kaydetme özelliği bilmiyorum var mıdır yok mudur. Evet, şeyi buraya koymuşlar arkadaşlar. Ama buna şey yapmamışlar.
Nasıl?
Siz söyleyin adını. Buna şey koymamışlar. Ne diyorlar ona? Anten yok. Ben diğer ürünlerde gördüm ama bunda anten falan şu an görmedim. Şu an hiçbir anten yok şu anda burada. Evet, kendi şu anda kanalları ayarlıyor. O sebepten dolayı. Neyse arkadaşlar, şimdi ben radyosunu kapattım şimdi. Şimdi radyoyla bir işimiz yok. Ben şimdi şu ampulleri ben bir çıkarayım şunu. Ya, radyosunu gördünüz. Şu anda power ışığı yanıyor. Bunun şarj alma şeyine de bakacağız. Önce şu led aydınlatmaları bir takalım bakalım. Hop da şeyde düştü bunun. Led şeyde düştü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şunu ışıkları takacağım ama birinci ışığı takayım. Birinci taktım. Evet. Evet arkadaşlar, ışıkları da şu anda taktım. Evet. Kampta bu işimizi görecek gibi. Ben bu dere boyuna falan giderken ben bunların ikisini alırım. Evet. Böyle gösterelim. Evet, etrafı aynen bu şekilde aydınlatıyor. Aydınlatması çok güçlü, çok güzel arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu bir kapatalım. Evet değerli arkadaşlar, ışıkları söktük. Şimdi şunu bir fişene bir takacağız bakalım şarjı. Şunu da sökeyim. Şunu bir sökeyim değerli arkadaşlar. 7 dakika olmuş. Evet. Bakın üzerinde de bir adet ışık var. Şunu bir şarja takalım bakalım. Evet. Bunun normalde tepesinde bir tane ışık var. Ha, şey kapalı. Pardon. Şu cihazı kapattım. Şu anda arkadaşlar şarj moduna geçti. Bunun tepesinde bir ışık varmış ama ne hikmetse göstermiyor, yanmıyor. Belki bu dolunca mı acaba yeşile geçiyor bilmiyorum. İşte şeyi de bu şekilde değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi şu güneş paneli de ben bir çıkarayım hemen. Evet arkadaşlar, ürünümüzü söktük. İçini inceleyeceğimi söylemiştim. Ürünün içerisini açtık. Malzemelerin hepsi burada. Şuraya bir adet hoparlör koymuşlar arkadaşlar. FM olduğu için, FM dalgalı olduğu için. Şurada zaten açtığımız zaman şeyler çalışıyor. Evet, sizlere bahsettiğim ürünün içerisine lityum batarya diye aslında şey yapıyorlar ama lityum batarya demiş değil. Şu bataryanın aynısından arkadaşlar. Sizlere tarif ettiğim gibi aynı şey burada da var. Bu da 4 voltluk bir batarya, 6 amperlik. Bu da arkadaşlar 4.8 diye geçiyor. 4 volt 800 miliamper olabilir. 800 miliamper de artık büyük müdür küçük müdür ya da 6 amper, bu 6 amper. Bu da Bu bataryamız da yeni batarya. Çok fazla kullanılmadı. Sadece şu kenarlarında biraz şeyler var. Daha önce silikonla falan yapıştırmıştık. Aynı batarya. Bu da aynı batarya. O da aynı batarya. Ürünün bütün ön yapısı falan da bu şekilde arkadaşlar. İçi bu şekilde. Bataryasının şu taraflarından şey koymuşlar zaten. Yani bu bittiği zaman ve şey yaptığı zaman istersek ben bunu zaten boşa çıkarmıştım şu bataryayı. Siz ne yapabilirsiniz? Şu bataryayı eğer kullanmak istemezseniz ne yapabilirsiniz değerli arkadaşlar? En fazla bunu iptal edip bunun yerine lityum batarya kullanabilirsiniz. Lityum pil bataryalar var. Onlar daha kaliteli, daha sağlam. Ben lityum pil çıksaydı daha iyi olacaktı ama maalesef ki çıkmadı. O sebepten dolayı ürünümüzü tekrardan kapatacağız. Ben böyle kampa mampa işte o dere boyuna falan gittiğim zaman bunu götüreceğim. Ama bu aralar artık soğuklar başladı. Ekim'in 16'sı bugün. Yağmurların, çamurların başladığı zamanlar. Evet arkadaşlar, ürünümüz de bu şekilde, dediğimiz gibi ön kısmı da bu şekilde. İşte dedim ki hazır elimizdeymişken onu da bir sökelim. Sizlere gösterelim istedim. Burada da bir adet hoparlör kullanılmış. Hoparlörün şeyi de bu şekilde. Aynı hoparlörden bende de var. Yani çok basit işler bunlar. Çok basit devreler kullanılmış. Şurası zaten, burası da basit. Şu ön kısmı da basit şeyler. Neyse, akümüzü doldurur, sabaha kadar şarja takayım. Bu sabaha kadar şarjı fullensin. Daha sonra belki testlerini falan gider dere boyunda da yaparız. Şimdi bu kadar arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir başka videomda daha karşınıza çıkacağız inşallah.